Merhaba arkadaşlar. Bugün odamın biraz düzenini değiştirmek istiyorum. Çünkü şurada bir camı var. Oraya store perdem gelecek. Yatağım şurada. Şu an burada buraya almayı falan düşünüyorum. Bir düzenleyeceğiz bakalım. Güzel olacak mı? Store perdem bugün dağıtımda. İnşallah tam olur. İnşallah güzel olur. İnşallah hemen gelir. Amin. Saat üç oldu. Store'um sonunda geldi. Ama biraz büyük bir şeye benziyor. Yani iade de yapamam çünkü çok büyük bir şey. Arkadaşlar perdelerimi taktım. Hemen göstereyim durun. Şu şekil oldu. Odanın bir havası değişti. Bir de ben hazır perdeleri almışken dedim bari odamın şeklini değiştireyim. Çünkü hatırlıyorsanız burada benim mavi tülümle beyaz tül perdem vardı. Onlar buradayken ben masamı burada tam güzel kullanamıyordum. Yatağımı buraya alınca da böyle çok iç içe oluyordu. O yüzden hiçbir zaman yatağımı buraya alamamıştım. Hazır dedim perde almışken odanın şeklini değiştireyim, daha ferah olsun. Şimdi göstereyim size. Odamın eski halini hatırlamıyorsanız direkt önceki videoya gidip odamı temizlediğim bölümü izleyebilirsiniz. Şimdi gösteriyorum. Şu şekil oldu. Burada da zaten dolabım var. Ya benim odamda artık alacak bir şeyim kalmadı. Zaten eşyalarım daha yeniler. Toplasanız dört beş senelikler. O yüzden başka yenilecek bir şey yok. Ayrı bir hava katmak için de bir tane tablo gördüm. Onları alacağım. Bir de led ışık almayı düşünüyorum. Onları da beraber kurarız. Benim bugün staj param yattı. Ben de gittim tabii de hemen harcadım. Zaten para bekliyordum. Gerçekten benim staj param ne zaman para ihtiyacım olursa o zaman yatıyor. Ve bu benim son bir önceki maaşım. Öbür ayda üç bin lira alacağım. O yüzden güzel harcamak istiyorum bunu. Ama galiba altın alacağım. Babam bir şeyler dedi, ona uyacağız. Aldıklarım da bu videonun içinde açarız. Şimdi ben gidiyorum. Biraz kitap okuyacağım. Çekerim tekrar. Bugün birinci kargom geldi. Yeleğim gelmiş. Bakalım. Yorumlarda herkes dar dediği için L aldım. Normalde M alacaktım da. İnşallah çok da bol değildir ve oha, çok kumaşı falan çok. Bakar mısınız? Rengine bakın. Rengi çok güzel. Bir şey değil mi? İyi ki de L söylemişim. Şimdi ayağa kalkayım göstereyim. L daha güzel oldu. Daha iyi hareket ediyorum içinde. Ve bayıldım. Gerçekten. Dur şunları bağlayayım. Bakar mısınız? Bu pantolon da çok güzel durur. Güzelmiş. Bu saça sabah maşa yaptım desem. Bana inanır mısınız? Ve sprey sıkmadım, hemen bozuldu. Saatimiz Bire geliyor ve benim aşırı canım sıkılıyor. Hani kitap okumaya da başlayamıyorum. Ay gözlerim ne kadar güzel. Bir de makyaj yapmıştım. Bugün makyajım uçtu saat bire kadar. Uyku düzenim aşırı değişik yani. Gece bir ikide yatıyorum. Annemler uyuduğu için sessiz konuşuyorum. Gece bir ikide yatıyorum. Sabah on buçuk on bir gibi uyanıyorum. Çünkü babam uyanıyor. O şeyle. Takma tırnak takacaktım. Sonra çıkarması çok zor diye takmadım. Ama taksam güzel olur. Telefonum yüz yirmi sekiz gigabayt ve dolu. elli gigabayt fotoğraflar. Yapacak yok. Ve bugün bir tane filtre kahve içtim. Bir bardak. Bir de Nescafe içtiğim için şu an kahve içemiyorum. Evde içecek bir şey de yok. Yiyecek bir şey, yemek var. Valla yemek de yemek istemiyorum. Uf. Şimdi de kılıfım geldi arkadaşlar. Bu renk ne? Benim her şeye aynı tepki vermem şaka mı peki? Ay işte çok güzel. Kaldı, açıyoruz. Bordo bir tane bluz aldım. Bakar mısınız? Arkası böyle. Önü de böyle. Sonra bunu da Emirhan'a aldım galiba. Evet. Emirhan'ın arabasına led ışık. Açalım bakalım. Böyle adam. Doğum günü için adama hediye aldım. Onu da bakalım. Bu da böyle lacivert. Pis mi lan bu? O da böyle bir tişört de. Bu niye böyle toz olmuş anlamadım. Ya bir de Polo'dan aldım yani. Bir de Polo'dan aldım. Neyse arkadaşlar, bugün bir de kitap kargom gelecek. Onu da açarız. <laughs> Son kargomuzu açıyoruz. Dolaptan kitap almıştım. Şimdi onu açacağız. Öyle bir sarmışlar ki kitabı yırtarım diye korkuyorum. Tam temizlik yapıyordum. O da çok kötü.
Ne güzel paketlemiş. Bayıldım. Yanına da kitap hediye göndermiş bana. Ayşe Kulin'in kitabı. Şiir kitabı göndermiş. <gasps> Şiir kitabı çok seviyorum. Ya on vereceğim kadına. on üçü saklamak, <laughs> bağlamak. Dışı falan da çok güzel. Şimdi ikinci kitabımıza bakalım. Çok güzeller. Göstereyim size şöyle. Dolaptan aldım bunları. Bu da böyleydi. Şimdi ben odamı temizliyorum. Buhar makinesi bütün odayı süpürüyorum. Çok yoruldum. Şimdi kendime bir ödül kahvesi yapıyorum. Oo, bakar mısınız? Biraz daha yapılır gibi sanki. Üstüne değil. Bakın tadı güzel olmuş. Biraz acı olmuş. Üstüne biraz daha süt koyalım. Yeni günden merhaba arkadaşlar. Şimdi saat beş buçuk. Ben sabah çok e, geç uyudum. Ya sabah diyorum çünkü sabah ezanı okundu. Emirhan duymasın. Kaçta uyuduğumu açıklıyorum. beşte uyudum. beşte. Sonra on bir buçuk on ikiye doğru kalktım. Şu an uykum var. Ama uyumamam lazım. Gece dörtte beşte uyuyorum ondan sonra. Gece bile değil dedim. Bakın sabah. Şimdi kitap okuyacağım. yüz seksen kitapla zaten üç yüz kırk sayfa. Biraz kitap okuyacağım. Puzzle yapmaya çalışıyorum. Ama yapamıyorum. Çünkü bin parça. Kaç parçasını yaptığımı bilmiyorum. Yarısını bile yapmadım. Gökyüzü falan aşırı karışık. Bakın şunu yapıyorum.
Öyle yani. Annemler çarşıya indiler. Ben gitmedim. Çok canım sıkılıyor evde. Yapacak yok. Kitap okuyacağım. Uyumayacağım dedim ama arkadaşlar ben uyumuşum. Annemler aramış, onu bile duymadım ama çok iyi geldim. Saat gece üç. İnşallah beni duyuyorsunuzdur. Uykum yok. Uyku düzenim zaten alt üst oldu ama hiç sorun değil. Sonuçta evdeyiz. Bunlar gayet normal şeyler. Puzzle'a sardım yine. Arada birkaç saatlik geliyor. Gösteriyorum şimdi. Buradaki maviler beni çok zorluyor ama şuradaki pembeleri hallettim sayılır. Şurada iki tane boşluğum var ama büyük ihtimal kaybolmuştur. Bir de şu köşem yok. Geçen sene hep kur, kaldır, kur, kaldır olduğu için. Bizim kayboldu yani. Yarın, yani bugün sabah, yarın Zeynep'le buluşmayı düşünüyorum. Bakalım ne yapacağız. Bu videoyu da atarım size. Arkadaşlar ben bunu hobi olarak çekiyorum bunları. Zaten video çekmeyi seviyorum. Hani o yüzden anı kalsın diye çekiyorum. Ama yükselsem fena olmaz. Yani arkadaşlarım da destekleyenler tabii ki de var. Benim konuşmamı da seviyorlar. E, tabii ki de çok eğlenceli. Yani e, bazen acaba diyorum videoları kaldırsam mı? Ama dönüp baktığımda mesela Çanakkale vlog olsun. Çok güzel geliyor bana. İyi ki de çekmişim diyorum. Keşke daha fazla çekseymişim diyorum hatta. Ya bu videolar dediğim gibi böyle anı kalsın diye çekiyorum. Hani ileride dönüp izleyebilirim diye çekiyorum. Buradan beni tam gaz destekleyen arkadaşlarıma ve sevgilime öpücükler gönderiyorum. Tabii ki de hepinize gönderiyorum. Arkadaşlar benim daha uykum yok. Yani yapacağım bunu. Bu sefer bunu, bu sene bunu bırakmayacağım. Yani illaki eksik parçalarım vardır. Hiç sorun yok. Bunu tablolattıracağım. Çünkü ilk defa bin parçalık puzzle yapıyorum. Bu benim ilk puzzle'ım. Hiç sıkıntı yok. Uf, kaçta uyurum bilmiyorum. Neyse, bu videoyu yarın son klip çekeceğim. Sonra editleyip atarım büyük ihtimalle. Sabah görüşürüz. Şimdi beraber makyaj yapalım. Zeynep'le çarşıya gideceğiz. O zaten çarşıda da işleri var. Hallettikten sonra ben de gideceğim yanına. Güneş kremi sürüyorum şimdi. İlk defa kırmızı giydim bu arada. Yakışmış mı? <laughs> Şu tokamı düzelteyim. Şimdi kapatıcı süreceğim. Kapatıcım da Flormar'ın kapatıcısı. Reklam yok.
Kapatıcımı dağıttım. Şimdi hemen onun üstüne pudra geçeceğim. Şöyle. Sonra fırçayla şimdi bunu dağıtıyorum. Sonra bu ruju allık olarak kullanacağım. Çünkü bunun rengi çok hoşuma gidiyor. Bakar mısınız? Bunu da dağıtalım. Bir tane daha süngerim vardı da kayboldu. Nerede bilmiyorum. Büyük ihtimal çantalarımın içinde bir yerde kalmıştır. Bakın rengi çok hoş. Highlighter süreceğim şimdi. Highlighter sürmesini hiç beceremiyorum. Bakın. Dağılmadı. Pudralamayı en son yapmam lazımdı galiba. Unuttum. Başka bir şey yapmayacağım. Şimdi rimelimi sürelim. Rimel de bunu kullanıyorum. Çok seviyorum bunu. Gördüğünüz üzere zaten bitmiş. Bir de bende bu var. Ama bunun fırçasını falan daha çok seviyorum. Bitti yani bu da artık. Bunu sürelim. Kirpiklerim çok düz. Lifting yaptırmayı düşünüyorum. Yaz sonuna kadar. Bakarsınız bu ay olur, Ağustos'ta olur artık. Ee, Zeynep'le ne zaman gaza gelirsek gideceğiz. Oldu. Dudak kombomu da en son çıkarken yaparım. Şimdi böyle dursun. Çok beyaz oldum. Öyle duruyor. Saçlarım da biraz değişik bugün. Ne yapsam? Bir fön çekerim belki. Fön makinesiyle. Çıkarken görüşürüz.
Oynama alanları var galiba. Oraya mı bırakacağım? Oraya bırakıyorlar. Çekirdeği yedik.
Sahildeyiz şimdi. Çekirdeğimizi yedik.
Keyif yapıyoruz.
Ne güzel parlıyoruz. Zeynep'e dershane baktık bugün.
Evet, sekiz on ikiye gittik. Adam çıktı Trabzonlu.
Kaç para dedi o?
Bize dedi size iki yüz olur. Uh dedik, ne dersin? Sonra stajyer geldi, dur dur dedi. Sen iki yüz değil, iki yüz elli.
Sonra iki yüz elli mi dediler?
Çünkü ben mezunum.
Mezun tayfa. Gi- gidici tayfa.
O yüzden.
Mezun olunca hayat daha zor.
Mezun da öğrencidir. Ve ben e, annemin geçen de hesabına baktım. E-okulda adım gözükecek mi diye. Ben artık annemin okuyan çocuğu olarak gözükmüyorum.
Ne olarak görünüyorsun?
Liseden mezun hiçbir şey gözükmüyorum. Eymen e-okulu gözüküyor, benimki gözükmüyor.
Nasıl hiçbir şey görüyorsun kanka?
Ben okuyor gözükmüyorum şu an. Ben liseden mezun olduğum için. Öğrenci gözükmüyorum yani şu an.
Oha. E ben dolmuşa bineceğim, öğrenci basamıyor musun o zaman?
Bilmiyorum.
Öyle bu arada.
Evet, kart alamam ki o zaman öğrenci.
Evet.
Ben mezun öğrenciyim arkadaşlar.
Evet, çok saçma. O zaman hemen bu sene üniversiteye gidiyoruz.
yedi yedi.
Sen <laughs> gidiyorsun.
<laughs> Bakalım arkadaşlar. Ne güzeliz baksana ayol.
Ay maşallah çok güzel maşallah güneş ışığı.
Nazar boncukları.
Ahmet'im ilk kez hatırladın mı?
Biz buraya Ahmet'in imzasına gelmiştik. Burası anne kafeymiş. Neresi lan? Ha, şu taraf.
Evet. E, Eslem'e Esra dedi.
Benim adıma Esra yazmıştı.
Benim adıma Zeynep dedi.
Neyse. Neyse.
Kitabındaki karakterim. <laughs>
Çok itici oldum. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Hayır gidiyor, gene gidiyor. Burada yüzmüyor, yürüyor. Denizde yürüyor.
Göz... Ben eve gelmiştim. Şimdi markete gidiyoruz. Çünkü yarın kızlar denize gideceğim. Ee, hem ona bir şeyler alacağım hem de tatlı yapacağım. Bu da <laughs> gidiyoruz.